Bugün benim en sevdiğim kripto paralardan biri olan SHIB'le ilgili detaylı bir son durum değerlendirmesi yapacağız. SHIB'i neden sevdiğimi daha önceki videolarda bolca söylemiştim ve ufak bir hatırlatma yaparak videoma devam edeyim. Daha önce Japonya'da bulundum ve Shiba Inu köpeklerine bayıldım. O sebeple tek sevgim bundan geliyor. Bu kısa hatırlatmanın ardından konumuza dönelim. SHIB son 7 günde %16.6 oranında düşüş yaşadı. Popüler köpek temalı bu proje piyasa değerine göre 19. sırada yer alıyor. Ama bu şekilde bir düşüş devam ederse en büyük ilk 20 kripto para sıralamasındaki yeri riske girebilir. Çünkü son 14 günde bile %23.3 oranında bir düşüş yaşadı. Tabi böyle olunca SHIB tutan cüzdanlar dolar bazında zarar etmeye devam etti. SHIB tutan tüm cüzdanlara baktığımızda karşımıza şu sonuç çıkıyor. Kırmızı renkli orana baktığımızda dolar bazında bayağı bir cüzdan zararda. Yeşil renkliler bayram yapıyor ve gri renkli de ne kârda ne de zararda. Shiba Inu tabanlı merkeziyetsiz borsa olan Shiba Swap likiditesinde düşüş gözüküyor. %9'luk bir düşüş yaşadı. Aslına bakarsanız 5 Şubat tarihinde tam da bu seviyeye çıkarak yatırımcısının yüzünü güldürmüştü. Ama o günden beri SHIB toplamda %54.5 oranında bir düşüş yaşadı. SHIB bu düşüşe neden bir hamle yapmıyor diye sorabilirsiniz. Baş geliştiricisi Satoshi Kusama, SHIB'in kurtarıcısı olarak görülen proje olan Shibarium'un Temmuz ayında başlayabileceğini ima etse de tarih henüz net değil. Shibarium şu an PuppyNet adı verilen bir beta sürecinde. Beta şeklinde devam eden bu ağa bir yakından bakalım. Gerçekleştirilen işlem sayıları geçen aya göre %157 oranında arttı. Burası gerçekleştirilen işlem adeti. Bu kısımda günde gerçekleştirilen işlem adeti. Burada da ağdaki toplam kripto cüzdanını görebiliyorsunuz. Yani aslında Shibarium'da işler iyi gidiyor. Bu değerlere bakınca Ethereum'dan çok daha hızlı bir ağdan bahsediyoruz. Tabi henüz beta olduğundan net veri olmadığını da belirtmek istiyorum. Shibarium lansmanı zamanında yapılırsa bu düşüş eğiliminin de önüne geçilebilir. SHIB'in sağlam hamle yapabilmesi için de aslına bakarsanız piyasanın birazcık sakinleşmesi gerekiyor. SHIB düşüyor diyoruz ama ADA olsun, Matic olsun, Solana olsun SHIB'den çok daha fazla bir düşüş yaşadı.
Bu 3 popüler proje nereden bakarsanız bir haftada %20 civarı düştü. Shib şu an tam da bu seviyede devam ediyor. Diliyorum ki bir sonraki Shib videomda çok daha güzel şeylerden bahsedeyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın diye bir ricada bulunuyorum. Bir sonraki videomda ön sıralarda kendinize yer bulmak için de abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.